Anne yapma, anne!
Basit bir parmak dokunuşu ve küçücük bir mermi, koskoca bir hayatın sonu. Hepsi yalnızca bir an. Bir an sadece insanın tüm kaderini değiştiren. Hayatını cehenneme çeviren bazen kör bir kurşundur ya da keskin bir bıçak. Bazen de her şeyi baştan sona değiştirecek olan bir çift söz olur. Kalbinle inandığın, güvendiğinin ağzından dökülen karanlık bir söz. Bir yalan.
İyi mi?
Kadir, Kadir.
Yaşıyor mu?
Duru. Gidiyoruz, gidiyoruz. Duru. İyi misin? İyi misin?
Vurdu.
Tamam, tamam gel. Yok bir şey gel. Gel. Gel, gel tamam.
Vurdu mu?
Tamam sakin, sakin. Yok bir şey. Geçti, geçti.
Ölmedi değil mi, iyi mi?
Kanaması var.
Allah'ım ne yaptım ben? Allah'ım oğlumu bana bağışla.
Abla, abla çantayı ver.
Oğlum.
Annem. İyiyim. İyiyim anne, iyiyim.
Kadir. Kadir iyi misin? Kadir.
Bana bak. Burnundan al, ağzından ver. Sakinleş. Geçti, geçti, geçti. Hiçbir sorun yok.
Kolonya.
Ver. Tamam, sakin ol. Sakin ol.
Ay bayıldı.
Durun. Durun.
Nereye gidiyoruz?
Arabaya.
Kadir. Kadir.
Yaptığına bak kadın. Soğudu mu kalbin? Oldu mu şimdi?
Bir sürü yalan söyledim bir de. Yuh be!
Abla, Cengiz tamam yeter artık.
Hanımım! Kadir abi.
Yavaş. Yavaş.
Silahı da al.
Aldım abi.
Nereye? Nereye gidiyorsunuz?
Polisler şimdi silah sesine gelir Melike.
Olmaz Kadir. Hastaneye gitmen lazım.
Hastane olmaz. Evde bakarlar bana. Hadi Mecit.
Çok kan kaybettin, izin vermem.
Sana mı soracağız ne yapacağımızı uğursuz? Melike bırak. Bırak ne halleri varsa görsünler bırak.
Hastaneye gitmezseniz polis ararım.
Sakın. Melike polis olmaz. Sakın.
Hadi oğlum hadi.
Hazal'la konuştum.
Ha.
Yanında senin patronu yok mu Emin abi? Onun oğlu da varmış.
Evet Kerim. Hazal nasıl, iyi mi?
İyi bir şey yok. Yani silah patlayınca kaçmışlar tabii. Kadir için de bir şey yok, hiçbir şey yok dedim korkmasınlar diye. Ha bu arada da iyice tembihledim. Aman dedim polise gitmeyin dedim yani.
Aman, aman iyi yapmışsın. Of.
Oh.
Melike Allah aşkına dur artık. Allah aşkına dur. Bak sen öyle yürüdükçe benim beynim dönüyor. Yeter ya.
Nasıl durayım abla, nasıl durayım? Adam öldü mü kaldı mı belli değil. Hiçbir şey anlamadım. Vuruldu. İyi mi değil mi hiçbir şey bilmiyorum.
Ya sen bir sakin olsana. Şu manyak aileyi kafandan çıkarıp bir şöyle elini aç da dua et. Allah'ım ben ölmedim, Allah'ım yaşıyorum diye bir şükretsene sen kızım ya.
Benim önüme atladı. Benim yüzümden vuruldu. Ya şimdi bir şey olursa? Ne yapacağım ben yani? Ömrüm boyunca ben bununla nasıl yaşayacağım?
Esas Kadir ölürse o manyak kadın sana ne yapacak? Sen otur onu düşün. Neticede iki evladının da sebebi sen olmuş olacaksın. Ne bakıyorsun Melike ya? Ne bakıyorsun kızım ya? Benim fikrim mi bu? Ben kadının kafasındakini söylüyorum sana. Vallahi mahvoluruz Cengiz. O manyak kadın sadece bizim evi değil, bütün mahalleyi yakar vallahi.
Yok. Yok, ben duramayacağım. Çıkıyorum.
Baldız nereye gidiyorsun?
Melike nereye gidiyorsun kızım? Bak sakın polise gidiyorum falan deme.
Aynen bak adam ölse polise gitmek yok tamam mı Baldız?
Ya sizin derdiniz bu mu? Polis mi? Adam öldü mü kaldı mı belli değil diyorum size.
Amma abarttın Baldız ya. Vallahi abarttın. Adam yürüye yürüye gitti hepimiz gördük ya. Ne olacak ya?
Of of.
Nereye gidiyor gene bu?
Ay ben bilmiyorum Cengiz. Ben bilmiyorum, vallahi bilmiyorum.